Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Dersimize başlarken Arapça dersimiz yedinci sınıf sayfa on iki Es-Safhatu Saniyete Aşrate El-Vahdetül Ule Mevdu'ul Vahde El-Mihen El-Mihen meslekler. Et-Temrin Salis Sil beyne kelimeti ve sureti kema fil misal. E, Misalde, kema fil misal, misalde olduğu gibi, örnekte olduğu gibi resimlerle kelimeleri eşleştirin diyor. Mudifetün hostes. Biz şimdi birinci resmi eşleştiriyoruz. Cezzarun. Cezzarun nedir arkadaşlar? Kasap. Şimdi tayyarun. Şöyle yapıyoruz. Tayyar, uçak kullanan, uçak idare eden kişi. Pilot. Muzi'atün, muzi'atün görüyorsunuz. Yani yayıncı hanım demek. Muzi'atün. Hayyatatün, hayyata, terzi hanım. Fellahatün, fellahatün gördüğünüz gibi çiftçi hanım, çiftçi hanım. Saikatün sevgili arkadaşlar, araba kullanan hanım, yani ara, şoför tabi, bayan şoför, bayan şoför. Tekrar edecek olursak cezzarun kasap, tayyarun kaptan, pilot, yani uçak kullanan, uçağı idare eden. Mumarridatün, bakın mumarridatün hemşire hanım. Neccarun marangoz idi sevgili arkadaşlar. Neccarun ve eh, musallihun tamirci, ıslah eden anlamında. Bu sayfamızda tekrar edecek olursak kaptan pilota tayyar, e, sunucuya müziatün, bayan sunucuya, bayan şoföre saikatün, marangoza neccarun, bayan hostese mudifetün, hemşireye mumarridatun, bayan çiftçiye fellahatun, Tamirciye, onarımcıya musallihun ve hanım terziye de ne diyoruz? Hayyatatun. Hayyatatun. Evet. Şimdi on üçüncü sayfamız Es-safhatu salisete aşre Ed-dersül evvel Mihnetüke. Me mihnetüke? Me mihnetüki? Mesleğin nedir? Me mihneti benim mesleğim. Me mihnetüke. Senin mesleğin nedir? Diyor ki İkra, İkra. Bu Kur'an-ı Kerim'de ilk nazil olan kelime İkra, oku, el cümlete. Tabi orada İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra el cümlete. Cümleyi oku. Cümle Türkçe'de de kullanıyor cümle olarak. Thümme arkadaşlar, thümme sonra demek. Mesela usalli thümme etenavelul gada. Sümme. Sümme neydi? Sonra. Sümme sonra. Da alamete sah ala sureti es-sahihati. Es-sureti sahihati ale üzerinde. Ale arkadaşlar. Ale. Mesela ale ra's vel ayn der Araplar. Başım gözüm üstüne demek. Eynel kitabu? Kitap nerede? El kitabu alel mindadati dediğimizde masanın üzerinde. Eynel veledü? El veledü alel kürsi dersek çocuk sandalyenin üzerinde ya sandalyede. Ee, Es-sahih hati doğru. El hatta el hatiyeti de hatalı. Keme fil misali. Sevgili çocuklar, arkadaşlar, kemeyi öğreniyoruz gibi demek. Daha önceki derslerimize geçti herhalde keme. Keme. Hazihi uhti. Bu benim kız kardeşimdir. Hiye hallâkatun.
Hiye hallâkatun. Yani şimdi bu diyor ki hazihi uhti, bu benim kız kardeşim. Hiye hallâkatun, o kuafördür, berberdir, işareti koymuş. Biri mühendis olarak proje çiziyor, öbürü kuaför olarak berberlik, kuaförlük hizmetini ifa ediyor. Onun için üzerine işaret, doğru işaret koymuş. Birinci cümlemize bakıyoruz. Haze ahi. Bu benim erkek kardeşim. Huve habbazun. Habbaz fırıncı. Çok çok ekmek yapan, feal vezinde. Hazihi ümmi. Bu benim annemdir. Hiye mumarridatun. O zaman birinci yine resim görüyoruz. Mumarrid. Öbürü aşçı. Yani ikinci resimdeki tab tabbahatun yani. Haze ebi. Bu benim babamdır. Huve fellahun. O çiftçidir. Yine işaretimizi koyduk çiftçi üzerine. Hazihi haleti. Bu benim teyzemdir. Hiye mudifetün. O hostestir. Yine hostes işaretini koyuyoruz. Bir diğer sayfaya. Yani mudifetün, dayfun misafir. Men amene billahi vel yevmil ahiri felyukrim dayfehu. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikramda bulunur, bulunsun. Fellahun çiftçi, mumarridatun hasta bakıcı yani hemşire, habbazun ekmekçi, hallakatun ise berber, bayan berber anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi e, Ed-dersül öyle öbür sayfamıza devam ediyoruz. El mihen. Mihen neydi? Meslekler. Meslekler. Diyor ki e, istemi' dinle, ilel cümel, cümleleri dinle. Tabi kitabınızın video, e, C D kısmı var. C D aparatı var. Ondan di, koyup dinleyin diyor. Ve ekmil, tamamla. Ve Türkçedeki ve görevini görüyor. Ekmek ve peynir, sabah ve akşam gibi. Ve ekmilil feragati, boşlukları tamamla. Bil kelimatil münasibeti, münasip kelimelerle, minel kaimeti, listedeki kelimeler vermişler.
O listeden uygun kelimelerle doldurun boşlukları diyor. Kema fil misali, misalde olduğu gibi. Kema fil misali, misalde olduğu gibi. Yani fi sevgili çocuklar harfi cerdir. Fi, de, da, yani içinde, bir şeyin içinde olmayı ifade ediyor. Bu hem mekan hem de zaman anlamında kullanılır. Yani mete te'ti, ne zaman geliyorsun? Fis saati tesiati, saat dokuzda. Eyne tetenâvele ta'ame, yemeği nerede alırsın, nerede yersin? Fil mat'ami. Bakın lokantada. Her ikisinde fi harfi cer ne yaptık? Kullanıyor. <clears throat> Es-seyyaretü çocuklar, arkadaşlar araba. Es-seyyaretü. El fevakihu nedir? Meyveler. El fakihetü meyve. El fakihiyyu manav. El efasü eşyalar. El melabisü elbiseler. Şimdi birincisini kitabımız yapmış, diğerlerini biz yapacağız. Ene neccarun. Ben marangozum. Asna'ul efefe. Eşyaları yaparım. Yani eşyalardan maksat ev eşyaları. Masa, sandalye, kapı, sehpa, koltuk gibi. Ene musallihun. Ene musallihun. Ben tamirciyim. Usallihu seyyarat mesela. Es Usallihu seyyarat. Yani ne yapıyormuş? Arabaları tamir ediyor. Ene hayyatatun. Ene hayyatatun. Uhayyitu dikerim. Neyi dikiyormuş? El melabis. El melabis. Evet. Ene musallihun. Usallihu es-seyyareti. Usallihu seyyarete diyelim. Yanlış ifade etmeyelim.
Usallihu seyyarete. Arabayı tamir ediyorum. Ene hayyatatün. Ben terziyim. Bayan diyor bunu. Uhayyitu dikiyorum, dikerim el melabis elbiseleri. Ene fellahatün ben çiftçiyim. Bayan diyor, hanım diyor. Ezra'ul fevakihe. Ben meyveleri ne yapıyormuş? Ezra'ul fevakihe meyveleri dikiyorum diyor. Aslında resimde bir tohum saçtığını görüyoruz ama kitabımız öyle dediği için biz öyle diyoruz. Ama ezra'ul kamha diyebiliriz. Ezra'ul hummusa diyebiliriz. Ezra'ul şaire diyebiliriz. Hani arpa, buğday, yulaf neyse. Demek ki ene neccar, ene musallih, ene hayyata, ene fellaha. Bu sayfamızda böyle geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi ecib anil esiletil atiyeti, gelen sorulara cevap ver. Hasebe es-suvar kema fil misaleyni. İki misalde olduğu gibi geri kalan sorulara ne yapmamızı istiyor kitap? Cevap vermemizi istiyor. Birinci misale bakıyoruz. Me mihnetüke, mesleğin nedir? Ene reculül itfa. Ben diyor itfaiye eriyim. İtfaiye eriyim. Me mihnetu Ayşe'te, Ayşe'nin mesleği nedir? Hiye mühendisetün mimariye. O neymiş? Mimar, mühendis. Yani ne yapıyor? Proje çiziyor. Me mihnetu Ahmed. Me mihnetu Ahmed. Ahmet'in mesleğine ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Hüve, o, yazra'u, fellahun diyebiliriz. Fellahun yazra'u el fevakihe. Yine kitabımızın dediği gibi yapalım. Huve fellahun yazra'ul fevakihe. Me mihnetuki, bu sefer karşımızdaki bayana soruyoruz. Me mihnetuki, o diyecek ki ene, çünkü muhatap oluyor. Ene muzi'ah. Ene muzi'atun. Ene muzi'atun. Burada üçüncü soruda me mihnetüke demiş kitabımız. Aslında k değil de ki olacak. Çünkü yine sorduğu e, soru, sorduğu şahıs e, bayan. Bayan olunca tabi ki olması lazım. Kitabımız orada harekeyi yanlış yapmış. Me mihnetuki yine ene diyebiliriz. Veya mih mihneti, mesleğim nedir? Hayyatatun. Değil mi? Hayyatatun. Ben terziyim. Me mihnetuhe, o bayanın mesleği nedir diyor. Bakın e, tabi uçağın altında kollarını açmış. Hoş geldiniz diyor yolculara. O zaman hiye mihnetühe cevap verirken hiye mu di mudifetün. O hostestir. O hostestir. Yani uçakta yolculara ikramda ve yardımda bulunan. Me mihnetühü, o erkeğin mesleği nedir? O zaman diyeceğiz ki hüve cezzarun. O kasaptır. O kasaptır. Burada mihnetüke, mihnetühü, mihnetühüm, mihnetüki gibi, yani ismi şahıs zamirleriyle kullanması, kullanmasıyla ilgili soru ve cevap örnekleri öğrenmiş olduk. Me mihnetüke dediğimizde cevap verirken ene diyor. Me mihnetu Ayşete derken hiye diyoruz. Me mihnetu Ahmed Cevap hüve diyoruz. Me mihnetuki, tabi karşımızdaki bayana sorduğumuzda erkek ya da bayan olsa dedik fark etmez, cevaben ene diyecek. Me mihnetüke, ene mihneti, yani iki şekilde cevap verebiliyoruz. Ene veya mihneti diyoruz. Hayyatatun. Me mihnetühüme, me mihnetühe hiye mudifetun. Mudife. Me mihnetühü, o erkeğin mesleği nedir? Hüve cezzarun diyoruz. Hüve cezzarun. Sevgili arkadaşlar, şimdilik dersimiz burada sona erdi. Yararlı olmasını umut ediyorum. Ee, derslerimiz belli bir periyodik içerisinde devam edecektir. Eğer beğendiyseniz beğeni düğmesine basmayı unutmayınız. Abone olmadıysanız abone olmanızı ve çevrenizdeki arkadaşlarınızı kanalımızdan haberdar etmenizi bekler. Hayırlı akşamlar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.